Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Abi Glue'ya Patrick almayı düşünüyor musun? Aa, yanlış skill açtım.
Ne?
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
O hani güldüğün emoji var ya, onun kostümü Glue'da var diye biliyorum.
Hepsini ez ve geç.
Biliyorum. Onu da alacağım.
Minyonlar doldu.
Ölümsüzün adıyla kötülüğü bertaraf edeceğim.
Abi yanlış beceriyi açtım.
Bir şeyler çeviriyor yine.
Yani şimdi bir saat orman kesmem.
Birlikten güç doğar.
Akdeniz oynar mısın? Gel gel gel.
Gözlerimi açtığım bu dünya, hiçbir şanın erişemeyeceği bir hazine.
Çalamadım lan.
İlk kan.
Korkuyla geldim ve onunla.
Onu da aldım, onu da aldım.
2'de 2.
Lan onu hala ateşe atacaktım.
<laughs> Deseydi salardım.
Nöbetim sona erdiğinde kendimi bu dünyanın güzelliklerine bırakacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Aşağıya geliyorum.
Zor.
Çekil yolumdan.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Adam bitiyor burada ha.
Ulan.
Katledildin.
Zilon kulede diye ben de kuleye girdim de kimse girmedi.
Ve yine fani düzlemdeyim.
Bozmaya çalıştım da olmadı.
Gelmeye çalışıyorum.
İnsanların inançları olmasaydı bugün bu olamaz.
Bir düşman kaplumbağayı katletti.
Lan tüh.
Olmadı. Akai. Aşağıya Akai.
Cana bak, cana bak. Çıldırırsın.
Toplan.
Yettim oraya.
Ben Blue'yu almaya gidiyorum. Kaplumbağayı kötü ıskaladım ya.
Rüzgar gibi es, dağ gibi vur.
Lan aşağıya geldik, yukarı saldık aman.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Oo.
Kötülüğün kökünü kazıyacağım.
Düşman 3'te 3 attı.
Abi ne oluyor?
Ne oldu lan bu internete?
Ben hasarımı verdim çıktım. O bir kere daha gelirse. Oo sıkıntı.
Demli bir çay eşliğinde rüzgarın tadını çıkarmaktan daha güzel ne olabilir ki?
Bir düşmanı katlettin.
Korkuyla geldin ve
İnternet gitti. Ananı.
Aklınızı aldı.
onunla öl.
Aklınızı aldı. Geri gelsen mesela. Ben aşağıya gidiyorum. Beni biraz
Barış
Buraya
bekleyin diyeceğim de siz
olmadığında
kadar.
hallettiniz galiba.
kahramanlık hikayelerinin bir anlamı da olmaz.
Seri katil.
Kalkmakla yorma kendini. Git ve huzura eriş. Yorgunluğu alıp götürecek güzel bir kaplıca biliyorum. Delici ol!
Koridorları temizle.
Ruhum huzura.
Kaçmasını bekledim kaçmadı.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben Gökkıran alacağım ya bu maça.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi ben korumaya mı gideyim oynamaya mı gideyim ne yapayım?
Gardını al!
En son buradaydı. Nereye gitti lan o? Adam yok oldu. Neyse Blue'um var. Red'im de var da Blue daha önemli. Kaplumbağa da orada.
Koridorları temizle.
Bu maskeyi taktığımda tüm korkular
Alay burada bunların.
Takım
Gelmeye çalışıyorum.
yok olur.
arkadaşın katledildi.
Yavru yukarı gel.
Düşman kaplumbağayı
Oo 5 kişi var burada.
Oo tamam geri gel.
katletti.
Sen biraz geride kal. Defans kalmaya çalış. Şunu alıp geleceğim. Gözükmesem daha iyiydi de.
İlahi gazapla yüzle.
Oo flash da mı attı o? Zeki. Gus Blue'sun da.
Takım arkadaşın katledildi.
Oyun kasıyor.
Bende de arada bir yapıyor onu.
Buraya kadar.
Oo gitti oyun gitti bende komple.
Çağırıyorlar.
Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı.
Şu an oyun felaket kasıyor. Telefon ısındı diye mi?
Kuleniz yıkıldı.
Bende de bir tek bende var zannediyordum bunu.
Ölüm korkulacak bir şey değil.
Düşman kana doymuyor.
Acaba oyundan mı benim telefondan mı abi? O da olabilir.
Musibete yer yok.
Ölmüyor bu.
İleri!
Kuleniz yıkıldı. Düşman kendini aştı. Kuleniz saldırı altında.
Birlikten güç doğar.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Ne oluyor lan?
Lan ölmedi.
Düşman ezip geçiyor.
Lan! Cana bak.
Kuleniz saldırı altında.
Öldü diye bıraktım.
Ne oldu oğlum? Clint'e ne yapıyoruz lan?
Abi ben oynayabildiğim kadar iyi de oynadım, hani kötü de değildim. Bizim Zilong 2'ye 7 gitmiş. Abi Zilong'da dolaşım ayakkabısı yok.
Ve yine fani düzlemdeyim.
Zilong milletin farmına engel oluyor.
Göksel ne yapıyor onu anlamadım.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Korkuyla geldim ve onu
Zilong dolaşım ayakkabısı alman lazım acilinden. Takımın farmını bozuyorsun. Abi adamı ittirdin.
Düşmanı katlettin.
Yok lan onu ben size kovalayacaktım şu patlatsa.
Yok benim skill'den kurtardın adamı.
ruhun huzuru.
<laughs> Doğru onu görmedim.
Zilong sesim geliyorsa dolaşım ayakkabısı al.
Parçalan. Kötülüğün kökünü kazıyacağım.
Göksel.
Düşman aman vermiyor.
Şunu alın lan.
Dakika geçtikten sonra alamıyor mu acaba?
Ohoş. Adamı yakaladım kimse gelmedi lan.
Yorgunluğu alıp götürecek güzel bir
Clint'i öptürecektim size.
Bana kaplumbağa yardım etmeniz lazım. Pençe atamıyorum.
Takımın kaplumbağaya geri çekil.
Abi yak.
Düşman destan yazıyor. Kuleniz saldırı altında.
Lan tam adam öldürecektim öbür tarafa fırlattı Göksel lan. <laughs>
Kuleniz yıkıldı.
Gözlerimi açtığım bu dünya hiçbir şanın erişemeyeceği bir
Balkona çık.
Kuleniz saldırı altında.
hazine.
Abi adamlar benim mavimi de alıyor.
Neyse.
Toplan. Düşman katledildi.
İlahi gazapla yüzleş. Parçala.
Kuleniz saldırı altında.
Ben öldüm galiba. Bütün bu bıçak elinden çıkmaya çalışıyorum.
Düşman katledildi.
Bana gücünü bahşet.
Bu niye öldürtürüm sana? Şu Clint'i yakalattırayım şimdi bir de.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ben de gidelim.
Vur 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 vur.
Evim hala ufkun çok ötesinde.
Lan kimse yok mu? Gene bu adam içinde kaldım.
Saldır!
Demli bir çay eşliğinde rüzgarın tadını daha güzel ne olabilir?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Ne vuruyor lan bu namussuz?
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Abi tankı çok iyi koruyor. Lan Clint buradadır diye düşündüm de yokmuş.
Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı.
Ne çenesiz bir karaktermiş bu la, dır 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 çok konuşuyorlar ya.
Geri çekil.
Bizim ADC de çok efektif abi bakma.
Takım arkadaşı geri çekildi.
Abi bin tepesine.
Ve yine fani düzlemdeyim.
He amına koyayım kayısı gel şimdi.
Kuleniz saldırı altında.
Abi seni araya alırlar bir şey değil mi?
Alsınlar ya.
Kuleniz yıkıldı.
Bak bizim klasikte oynayacağız.
İnsanların inançları
Kralda oynasak tanımadığımız insanlar olsa
2'de 2.
koruyucusu olamaz.
herkes sıkar ha bana.
Harbi bu arada bir şey değil mi?
Düşman lordu katletti.
Abi senin kasman artık hani tek diyoruz. Kasman akıllı bir şey.
Düşman katledildi. Çekil.
Oo.
Çok, çok fena oluyor.
Ne oldu lan?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. 2'de 2.
Ben kule açmaya çalışıyorum abi, yok böyle olmayacak yoksa.
Takımın bir kule yıktı.
Ben oyun oynuyorum ya. Arayan soran
Yorgunluğu alıp
Abi
eksik olmaz.
götürecek
siz suyu oynuyorum
Amına.
güzel bir kaplıca biliyorum.
abi, sen düşün.
Parçalan!
Şurada bekleme süresi azalsın.
Bu maskeyi taktığımda tüm korkular yok olur.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Tavşan ne yapıyor lan? Tavşan tavaf etti şey.
Rüzgar gibi es, dağ gibi vur.
Abi sen Clint'e odaklanman lazım. O gel beraber Clint'i keseceğiz abi.
Tamam.
Gözlerimi açtığım bu dünya hiçbir şanın erişemeyeceği bir hazine.
Geri çekil. Takımın bir kule
Nerede o yavrum?
Olabilirler mi?
yıktı.
Yok.
Üst kuleniz saldırı altında.
Nerede la bunlar?
Geri çekil.
Benim redimi mi alıyorlar yoksa? Abi.
Demli bir çay eşliğinde rüzgarın tadını çıkarmaktan daha güzel ne olabilir?
Red'i almışlar çoktan.
Maviye bile gitmişler.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Buraya kadar.
Abi birinci skill atamıyorum, çıldıracağım.
Çağırıyorlar.
3'te 3. Buraya kadar. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Kötü oynadım sonunda ya.
Ölüm korkulacak bir şey değil.
Takımın bir kule yıktı.
Biliyorum, rakibin blues'unu mu alsam? Gerçi ben alana kadar olmaz.
Ben tank oynuyorum, ne yapayım, yapacak bir şey yok. <laughs>
Nöbetim sona erdiğinde kendimi bu dünya...
Gel abi.
Geri çekil.
Uf, çok güzel tekledim. Abi kaç kaç. Adamın internete gitti galiba.
Geri çekil. Geri çekil.
Parçalan.
Takım arkadaşın katledildi.
Efsanevi bir eser.
Düşman katledildi.
Oyna bunu da oyna.
Bir düşmanı katlettin. Üst kuleni 2'de 2.
Çok güzel, çok güzel, beni kurtardı.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Rakip katledildi.
Kalkmakla yorma kendini. Git ve huzura eriş.
Toplan.
Şimdi sıcak bir banyo ne giderdi ama. Çekil yolumdan. Defol!
Takımın lordu katledildi. Yardımsız skor. Seri katil.
Ne olacak? Allah.
Gözlerimi açtığım bu dünya hiçbir şanın erişemeyeceği bir hazine.
Geri çekil.
Lan ne geri çekelim? <laughs> Blue lazım bana.
İnsanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdı.
Güzel hasar var.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Geri gel, geri gel. Kuleye gireceksin bak, geri gel, geri gel. Ne yapıyorsun?
Bana gücünü
Takım arkadaşın katledildi.
Bitirmek de istemiyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Evet, çok kör gibi attım üzerinde.
Seri katil. Buraya kadar bir kule yıktı.
Bir güzel oynuyorum, bir kötü oynuyorum. Ben de.
Zafer.